Aa lan Barış BRA gelmiş gene Fro. <laughs> Burada biri var. Kanka bu taraf kalabalık. Var mı bana?
Fişek buldum. Fişek buldum.
Pro.
Biliyorum şu an.
Birinin killini çaldım ama olsun. Kim o şanslı bakayım.
Bende fişek var ha.
Güzel. Dur kanka kit, şey kit basayım oynayacağız. Bekleyin beni biraz.
Bekliyorum. Yediniz mi lan bunu?
Kanka oradaki adam düştü. Yanına, yanına dikkat, yanına dikkat et. Pro bu tarafta adam vardı. Dikkat et bak.
Yedim ben bunu, aldım.
Tamam bir tane daha gitti burada.
Barış öldü mü ya?
Ya Barış BRA öldü mü?
Bilmiyorum ki.
Kanka dikkat edemedim adamı sıkıyoruz diye ya.
Vallahi ben bakıyorum da göremedim daha öldüğünü.
Abi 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 ölme.
Barış abi ölme Barış abi. Barış abi!
Abi sen bize lazımsın gitme.
Yapma abi ölme ya. Ben bir...
Abi.
Muhtemelen Paradise atladı kanka o.
Oradan çıkmış o zaman galiba kanka.
Abi bize doğru gelsin bakalım hadi.
Arada şeye bak kanka.
M dört yüz on altı var burada.
Bizden benim sıktı.
Biri var dedim, bulamadım adamı.
Ben burada birini dedim. Ben burada birini kestim.
Fişek nerede lan?
De. Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum sen nasıl görüyorsun adamları lan, ben göremiyorum.
Gidiyorum.
Sen görünmüyorsun ki ya.
Oğlum sen duymadın mı adamı? Enes'in yanına git, Enes'in yanına git.
Sen adam var diyorsun gidiyorsun.
Vallahi kanka biri gitti ama kim gitti bilmiyorum.
Yok.
Ben bakıyorum kanka, bakıyorum. Yok yok değil kanka.
Ne oldu?
Efendim. He.
Kanka çok yedirdim ona. Şimdi kafasını çıkaracak vuracağım.
Yok yok. Tamam görüşürüz.
Mi basıyorsun sen orada?
Dışarı mı çıktı?
Burada burada şey e, çukurda. Ben söyledim ama kanka kafanı çıkaracağım vuracağım diye. Ben jandarma ne yapıyorsun? Geleydin şöyle karşımıza oynayaydık.
Aa bu adammış lan. Senin düştüğün yer var ya Enes.
Evet.
Orada ölmüş.
Kanka dağda dağda gel gel.
Dağdan biri çıkıyor.
Sana mı sıkıyorlar?
Nerede o? İşaretle. Lan bu beni.
Kanka sakın düşme, kaldıramam şu an seni.
Dur dur ben onu bir bulayım, A V M ile indireceğim.
Adamı gördüm, adam gördüm, tamam tamam.
İşaretle.
Tam önümde kanka benim. Yatıyor adam. Biraz zor görürsün. Ben onu halledeceğim şimdi bekle. Aha. Nerede lan?
Bana sıktı.
Lan oğlum. Tamam hallettim hallettim. Dedim ama halledeceğim diye.
Ya. Sen ne yapıyorsun ya?
Düştün mü?
Kanka vurdum da. Sen orada biriyle mi kapışıyorsun?
Enes bu oyunu alın.
Niye?
Geldim.
Kanka şey deriz. Barış burayı vuran adamları vurduk.
<laughs>
Vallahi adamı sen senin olduğun yerde vurmuşuz kanka.
Vallahi.
Ha sen düşmüştün ya şu ileride.
Oo burada iki kişi var lan.
Aynen. Dur geldim kanka, geldim yanına geliyorum. Sana mı sıkıyor onlar? Dur geldim geldim yardıma geldim, rahat ol.
Basıyorlar basıyor. Dur dur çıkma çıkma çıkma.
Nereden basıyor adam, ben nerede?
Ana ha ha ha. Şurada.
Aa, adam burada lan. Lan. Ulan sen nasıl düştün?
Düşürdü ya. Oğlum bu hassasiyet ney böyle ya? dört x dört x dört.
Biri düştü. Bir daha düştü. Kanka hafif, hafif bana sürünsene. Kit basıyorum şu an.
Sürün bakayım pas pas. <laughs>
<laughs> Lan, lan adam lan denizin üstünde gidiyor adam. Aa vurdum lan.
Vuramayacaksın.
Allah çarpsın vurdum Fro. Kırmızı şey yandı. Ama adam burada. Nerede oğlum? Bu kadar yüzmüş olamaz.
Git bakayım mı?
Kanka harbiden yüzdü mü kadar? Ha bak burada gördün mü?
Aha.
Ölmeyeceğine bile der. Koşan öyle sabaha kadar.
Kafadan. Ar ne bu? Mısır falan herhalde.
Sana geldim. Sana geldim. Nerede kanka? Aşağıda galiba, aşağıda. Aşağıda bak, dikkat et. Düşmeyeceğine kanka. Tamam, tamam hallettim ha.
Bomba attım orası.
Lan! Bomba bana gelmesin.
Kuledeki adama dikkat et ha.
Tamam kanka ona bakıyorum arada.
Niye?
Vallahi gece yağmur yağıyor. Çıkmış oraya aş- eşek. Tahtalarda kayıp duruyor ya.
Oy! Tamam tamam. Kanka. Kanka sen kuledeki adam ben vurdum, haberin olsun ha.
Tamam. O zaman kimse kalmadı burada.
Ee, kanka burası bootcamp, dikkat et. Adamlar pusu olabilir ya. Son alan ya bir de. Gel şu şeyi loot yapalım ilk önce. Kanka adam var, adam var. Bana gel, bana gel.
Ben de burada bir yerde.
Ben düşürdüm bir tanesini.
Kulede mi?
Ben kulede değil, kulenin aşağısında.
Kulede mi?
Ben bomba attım oraya.
Bir tanesi bir tane öldü, bu da öldü. Son iki kişi kaldı kanka, haberin olsun. Ona göre oyna. O da buralarda olabilir bak. Benle oynasana, bana yakın oyna. Göster kanka kendini.
Nerede?
Dropta, so önümdeki dropta kanka adam. Oo beni düşürdü. Aşağı gelsene, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel.
Uy ya. Sağda.
Kanka geri kaç, geri kaç, biraz geri kaç. Dur kit basacağım, kit basacağım. Bekle, kit basacağım. Kanka gösterme, gösterme, gösterme. Şu diğer tarafın ucundan sadece beklesene kanka. Adam gör sadece. Bak bu bir tanesi benim önümde. Ben onu görüyorum.
Burada burada. Düşürdü beni. Solda ikisi de.
Gel bana doğru.
Soldan açılıyorlar.
Oradan mı açılıyorlar?
Aynen. Burada bak. Çukurdan geliyor.
Kaç kaç, geri kaç, geri kaç.
İçeri girdim ben.
Kanka seni, sen öleceksin büyük ihtimalle.
Sağda biri.
Dur, bekle bekle bekle.
Biri de solda.
Onlara sağlam oyun yaptım. Bir tanesini düşürdüm. Bir tanesi şu an düştü. Hadi oğlum.
Benim olduğum yerden geliyor.
Hadi oğlum sen de göster. İçeride mi bu adam? Allah öl lan! Çok iyi be!
Helal ya.
Ulan var ya. Kanka orada seni feda etmem gerekiyordu. Yoksa adamlar iki sıra aşağıda öldüreceklerdi bizi.
Yok yok, sıkıntı yok.
Oy güzel güzel. Eline sağlık Kings.